Eylül doğdum ben. Eylül doğdum ben.
Sen bu pastayı yeme, tamam mı? Sadece bak, ben sana izin verince yiyeceksin. Birazcık mı yedin?
Evet.
Tadını beğendin mi?
Anne neden attın? Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar. Biz bugün Hamza ile nereye geldik biliyor musunuz?
Hamburgerciye.
Kim yiyecek bunları?
Ben.
Hadi gidelim bakalım.
Hadi gidelim.
Hamza, Hamza, Hamza. Nereye Hamza? Evet, köfteci Yusuf'a geldik. Bakalım Hamza ne alacak? Hadi gel bakalım, siparişimizi verelim Hamza.
Ben,
Yukarıya bak Hamza. Buradakilerden hangisinden yemek istiyorsun? Şundan mı yoksa şundan mı?
ben,
He?
ben bundan bir tane de şundan.
Kola içmiyoruz maalesef.
Hay kola.
Hamzacığım, ben şimdi sana bir sır vereceğim, tamam mı?
Efendim anne? Var.
Ama bu sırrı çok iyi saklayacak mısın?
Evet.
Sakın babana söylemeyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Biz şimdi seninle babanın arabasını aldık.
Evet. Evet.
Arabaya bindik.
Evet.
Hamburgerciye geldik ya.
Evet.
Kartını da aldık.
Evet.
Eve gidince bunu sakın babana söyleme, tamam mı?
Tamam baba.
Ne yapıyorsun Hamza?
Babam burada. <laughs>
Aa, hani söylemeyecektin?
Söylemiştim ya.
Hamzacığım, şimdi biz bu hamburgerleri de yiyeceğiz.
Efendim anne. Evet.
Çok güzel, böyle nasıl yiyeceksin? Ama bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Bunu sakın Eylül'e söyleme, tamam mı?
Tamam Eylül.
Ne yapıyorsun?
Eylül söylüyor.
Çünkü Eylül de yiyecek.
Evet.
Biz seni kandırdık.
Hmm.
Ne yapıyorsun Hamza?
Ben patates yiyorum bir de kola.
Sen ne yiyorsun?
Hamburger ve kola patates.
Sen çok mu özledin hamburgeri?
Aha.
Aa. Sen şimdi bu hamburger ve kola yiyeceksin, patatesleri de yiyeceksin ya Hamza. Ama bunu sakın eve gidince Eylül'e söyleme, tamam mı?
Tamam.
Aferin Hamza. Hadi afiyet olsun.
Eylül.
Ne yapıyorsun Hamza?
Eylül burada.
Evet.
O da yiyor.
Hadi, hadi bak ben de yiyorum. Hadi görüşürüz.
Çok güzel.
Sen ne yiyorsun?
Hamburger.
Kim yiyecek bunları?
Ben.
Kaç tane yedin?
Bir süre.
Şu altıncısı mı şu an?
Hı hı.
Hadi bakalım on tane ne zamana kadar bitireceksin? Arkadaşlar siz kaç tane hamburger yiyorsunuz? Hamza sekiz tane yiyor, biliyor musunuz?
Bir bir.
sekiz sekiz.
Bir bir bir.
Öyle mi?
Hı hı.
Hmm. Hadi afiyet olsun.
Arkadaşlar burada çok video çekemiyoruz. Çünkü içeriye girmek yasak. Sadece buradan gördüğüm kadarıyla. Evet. Hadi bakalım Hamza, ne yapıyorsun? Hamza gel, elini bana ver Hamza. Elini bana ver. Hamza hadi bunların üstüne zıpla bakalım. Evet, bakar mısınız?
Hayır.
Hamza şunlara bin Hamza. Gel bunlara çık gel. Survivor Hamza. Hadi hadi onlara çık, hadi başarabilirsin. Aferin Hamza. Hadi Hamza bak sonra şunlara bin. Atla bunların içine. Hadi Hamza atla. Hamza atlasana süngerle. Korkunç mu? Bak sonra şuraya gel, zıplamaya geç. Bak karşı tarafta Hamza. Hamza korkuyor. Hadi biraz hızlı ol. Hadi bakalım arkadaşlar. Siz burayı sevdiniz mi? Bakın bakın. Hadi atlasana anneciğim. Hadi karşı tarafa geç. Ha, karşı tarafa zıplamaya geç. Bak Eylül ne yapıyor bak. Atla atla, korkma atla. Hoppa. <laughs>
Ben Hamza arkamdan çık.
Hamzacığım karşı tarafa geçsene zıplamaya. Bak oradan geç oraya. Arkadaşlar bakın Hamza neler yapıyor. Aa, Eylül sıkışmış. Eylül'ü kurtarmak lazım.
Kurtar şunlardan.
Hadi bakalım. Hadi Hamza başarabilirsin Hamza. Hamza karşı tarafa gider misin? Eylül hadi sen zıplamaya git, o da gelsin.
Bir dakika anne.
Eylül'cüm.
Hamza. Ablacığım.
Burası biraz zor oldu. Diğer tarafa gider misiniz? Eylül devam edin hadi. Hadi böyle gelin böyle.
Çok kayıyor.
Evet çok Hadi Hamzacığım devam et. Bak şu oyun parkına girin, o küçük yere girin. Böyle işte devam ediyor. Biraz eğlensinler. Sonra yine size göstereceğim.
Anne.
Efendim Hamza?
Bak bu T L'lere bak. Eskiden yirmi T L'ydi, şimdi otuz bin T L.
Aa, başka? Bu, bu da pahalanmış.
Bu on, bu on, bu on, bu on, bu on beş, bu on,
Bu da pahalanmış. Biz ne alacağız şimdi Hamza? Hiçbir şey alamayacağız değil mi?
bu yedi, bu yedi, bu altı, bu, bu on, on sekiz, on dokuz.
Her şey ne kadar pahalanmış böyle ya. Artık sen ne yiyeceksin Hamza?
Anne bunlar kral ama bunlar üç yani.
Tamam al bakalım onu. Al onu getir bana. Ha, beğenmedin mi? Ne alacaksın? Hadi alalım.
Çiko, çiko.
Beğendiklerin varsa sepetine doldur. Hiçbir şey beğenmiyor bu arada. Ne alacaksın sen? Hadi gel böyle dolaşalım. Oraya git yasak. İçecek bölümü yasak. Aldım bir tane hadi.
Ben de kendime bir tane alayım.
Tek sevdiğin şey içecek değil mi? Ne alacaksın al bakalım hadi.
Minik var mı? Çok Minik Pepsi var mı acaba?
Yukarıda var. Neye söyle birazdan çıkacağım. Hamza git hadi şeye. Hamza zıplamaya git hadi. Hamza. Ne yapıyorsun? Hadi çık üstüne ama düşersin bak. Hadi bakalım bir, iki, üç.